Sen daha ne istiyorsun? Ben sana kırk lira versem daha az bile. Senin iki tane de çocuğun varmış. kırk milyar desem daha yine bile az.
Anladım teyze. Peki kirada takas oluyor mu?
Olur tabi kızım. Araba olur, ev olur, tarla olur, her şey olur. Tabi olur kızım.
Oğlum o bizim poşeti bir alıp gelsene. Getir. Şimdi teyze e, bende de bir tane tarihi eser var. E, bu olur mu peki?
Aman aman kızım. Ben e, perde dememiştim. Ben ev arsa demiştim. Oh, sakın olmaz. Sen git kısmetini başka yerden ara. Hem senin iki tane de çocuğun var. Ben bunlar sizin kahrınızı çekemem. Sen git kısmetini başka yerde ara kızım. Hadi hadi hadi. Hadi hadi kalkın kalkın kalkın. Hadi gidin hadi. Senin evine de kira vermiyorum. Hadi gidin hadi.
Senin perden tarihi eser de benim perdemin ne eksiği var? Benim de perdem tarihi eser. Niye takas olmuyormuş yani?
Kes çeneni git ötene haydi kes çeneni ya. Ben senden uğraşamam, kes çeneni.